Hemen Türkiye'ye dönelim. Türkiye'de yeraltı kaynakları var. Türkiye'de yok yok yeraltı kaynakları anlamında. Ama bunu ifade eden sadece Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve Bağımsız Türkiye Partisi'nin programında bu var. Gerek iktidar gerek muhalefet partileri ağzına yeraltı madenlerini, kaynaklarını almıyorlar. O kaynaklarla beraber Türkiye'de emisyonun genişletilmesi konusunu değerlendirelim süremizin el verdiği ölçüsünde. Buyurun.
Çok değerli hocam, bizi izleyenler hayırlı akşamlar diliyorum. Ben de Fuat Bey'in kaldığı yerden devam etmek istiyorum. Şu anda enerjiyi ele geçirmek isteyen güçler Türkiye'nin de yeraltı kaynaklarını ele geçirmek istiyor ve büyük ölçüde de geçirdiklerine inanıyoruz. Fakat millete bir soru sormak istiyorum ben ekranlardan. Millet kurtulmak istiyor mu, istemiyor mu? Millet kurtulmak istiyorsa bu yeraltı kaynaklarına sahip çıkacaklar mı, çıkmayacaklar mı? Çünkü bizim Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey yeraltı kaynaklarının 3 katrilyon dolarlık olduğunu söylüyor. Bu 3 katrilyon dolar yeraltı kaynağımız kimler tarafından kullanıldığını, nasıl kullanıldığını ve bu milletin kendisinin kullanmak isteyip istemediğini sormamız gerekiyor. Ama bakıyoruz iktidar ve muhalefetten hiç kimsenin bu yeraltı kaynaklarından bahsedilmiyor. Şu anda 2016 yılının bütçesini hazırlıyoruz. Ama 2016 yılının bütçesinin içerisinde, yani gelirler hanesinde bir kuruş bu kaynaklardan yer almadığını görüyoruz. İktidar bunu yazmıyor, muhalefet dile getirmiyor. Tek gündeme taşıyan, milletin hizmetine sunmak isteyen Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı ve onun kadrolarıdır. Millete sormamız gerekiyor. Bu kadrolara niye sahip çıkmıyorsunuz? Bunları niye iktidara taşımıyorsunuz? 3 katrilyon dolar ne demektir ya? Her yıl biz 2 trilyon dolarını kullansak 1500 yıl yetecek bize. Biz bunları yabancılara teslim ediyoruz. Millet de buna seyirci kalıyor, ses çıkarmıyor veya ses başkalarına verenlere sahip çıkıyor. Ben geçenlerde bir cami avlusunda konuşurken bir arkadaş bu sohbeti yaparken kalktı dedi ki bana, ya 2023 falan dedi bana. Dedim ya, dedim sen kafayı mı yedin ya? Siz narkozlandınız dedim. Narkoz yediniz yani. Niye? Senin yeraltı kaynakların yabancılar tarafından kullanılmasına evet diyorsun, 2023'ü diyorsunuz ama gerçekten bunlara sahip çıkmanız gerekirken sahip çıkmıyorsunuz ve milleti de böyle böyle diyorsunuz. Hangi maddede böyle bir şey var? Hiçbir yerde yok. Lozan diyorsunuz. Lozan'da böyle bir madde yok. Tam tersine yeraltı kaynaklarımızın millet tarafından kullanılması maddesi var orada.
Şimdi çok değerli bizi izleyen halkımıza tekrar sormak istiyoruz. Bu 2023'e kesinlikle inanmamak lazım. Böyle bir şey yoktur. Bir insanın evinden bir televizyonu çalındığı zaman, bir hırsız girip aldığı zaman karakola koşuyoruz. Televizyonumuzu çalındı, şu oldu, bu oldu diyoruz. Milleti ayağa kaldırıyoruz ama 3 katrilyon dolarlık yeraltı kaynağımız çalınıyor, satılıyor, veriliyor, hiç ses çıkarmıyoruz. İşte bu noktada eğer millet kurtulmak istiyorsa bu 3 katrilyon dolarına sahip çıkacak, sahip çıkanlara sahip çıkması lazım. Eğer çıkmazlarsa icralar da eksik olmaz bu milletin evlerinden, arsalarından, arabasından vesairesinden. Kesinlikle kurtuluş istiyorsalar, kurtuluşun reçetesi Bağımsız Türkiye Partisi ve onun kadrolarıdır. Eğer çıkmazlarsa sürünmeye devam edeceğiz diyorum. <clears throat> Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Farklı bir konuya geçmek istiyorum.